Türkiye ikinci bir Timur Cihantimur vakası yaşıyor. Olay aynı, adres aynı. Muhammed Gürcan Koçak isimli genç Eyüp Sultan'da emniyet şeridinde aracını tamir ederken hızla gelen bir otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Muhammed Gürcan Koçak'ın ölümüne yol açan sürücü olay yerinden kaçtı. Flash Haber Koçak'ın arkadaşına ulaştı. Arkadaşı ise o anları ve kazanın perde arkasını anlattı.
Bizi aradılar işte gelin ATV bozuldu diye. Ondan sonra yola çıktık. Bir 5-10 dakika sonra tekrar kuzeni aradı. Bağırışma sesleri falan vardı. Çocuğa araba çarptı falan dedi.
Türkiye ikinci Timur Cihantimur vakasıyla karşı karşıya. 25 yaşındaki Muhammed Gürcan Koçak'a çarpan sürücü olay yerinden kaçtı. Koçak hayatını kaybetti.
Bozulan aracını kontrol etmek için emniyet şeridinde durdu. O sırada yoldan geçen bir ticari araç sürücüsü 25 yaşındaki Muhammed Gürcan Koçak'a çarptı ve arkasına bakmadan kaçtı.
Onda da UTV vardı herhalde. Evet. O da yanında yeğenini getirdi. Yeğeni de Muhammed Gürcan.
Evet.
Beraber orada mangalımızı yaptık. Sohbet, muhabbet. Bir iki saatimiz birlikte geçti.
Muhammed Gürcan Koçak'ın arkadaşı o gece son telefon konuşmasının bağrışmalarla olduğunu söyledi. Koçak'ın kuzeni kendilerini arayarak çocuğa araba çarptı dedi.
Kent ormanına doğru giderken biz Kağıthane sapağından girdik. Onlar da İstanbul Havalimanı'na doğru girmişler. Oradan katı atık tesislerinden geri dönerken UTV'leri bozuluyor. Bizi aradılar işte gelin ATV bozuldu diye.
Hı hı.
Ondan sonra yola çıktık. Bir 5-10 dakika sonra tekrar kuzeni aradı. Bağırışma sesleri falan vardı. Çocuğa araba çarptı falan dedi.
Talihsiz genç çarpmanın etkisiyle yol kenarında ormana savruldu. Bir daha da gözlerini açamadı.
Kazadan sonra olay yerinde yaşadıklarını anlatmanın çok zor olduğunu ifade eden arkadaşı, Gürcan'ın cansız bedeninin yerde yattığını gördü. Yaşanan kazadan 15 dakika önce arkadaşı Koçak'ın son fotoğrafını çekti. Çekilen fotoğrafta Koçak'ın arıza yapan UTV'si ile ilgilendiği görüldü.
Oraya gittiğimizde UTV sağ kenara çekiliydi. Ambulansı da aradık zaten o sırada.
Evet.
Ambulans bizden 2-3 dakika sonra geldi. O sırada Gürcan yerde yatıyordu işte otobanın kenarında. Böyle gelişti olay. Kuzenine sordum orada, abi dedim kim çarptı, hani nasıl oldu falan dedim. Siyah bir minibüstü dedi.
Muhammed Gürcan Koçak'ın arkadaşı kazadan sonra olay yerine tekrar gitti. Yol kenarında çarpan araca ait parçaları buldu. Yaptığı incelemeler aracın markasını ve modelini ortaya çıkardı.
Ama biraz eski gibi duruyor.
Daha önceden de atılmış olabilir buraya.
Ben bugün gündüz olay yerine gittim.
Evet.
Orada birkaç araç parçası buldum.
Hı hı.
Marka bir araca ait olduğunu öğrendim. Orada parça numarasına falan sorgulattım.
Kaçan sürücünün kimliği ve aracın tespitiyle ilgili polis ekipleri incelemelerini sürdürüyor. Muhammed Gürcan Koçak'ın ailesi ve yakınları ise adalet istiyor.
Alkollü sürücü 3 araca çarptı, kaldırıma çıktı. Polis olay yerine geldi. Direksiyon başında